Rufi'a ileyhi kazâ'u kâzin, bir hakimin hükmü, kadının hükmü ona getirildiği zaman da emzahu, onu imzalar. İlla ancak ne zaman imzalamaz? En yuhalif, kendi kendi içtihadına, kendi içtihadına muhalif olsa da imzalar. Ancak en yuhalifel kitabe evi sünnetel meşhurete evil icma'a, kitaba, sünnete veya icmaya arkadaşlar ne olursa muhalefet ederse o zaman onu geçerli kılmaz. Mesela bugün günümüzde alakalı bir örnek verelim. Aynı mecliste hanımını üç talakla boşamak Hazreti Ömer Efendimizin zamanından beri icma olmuştur. Yani bin dört yüz yıldır, bin dört yüz yirmi yıldır, belki otuz yıldır neredeyse bu, bu şekilde kabul ediliyor. Üç talak, üç talaktır diye kabul ediliyor. Burada şimdi e, neyle sabit olmuş oluyor? Bu üç talağın üç talak olduğu icmala beraber sabittir. Kitaba muhalif, aynı zamanda kitaba, kitaba da muhaliftir. Sen şimdi kalkıp da icmaya yaran bir fetvayı verirsen, bir müçtehidin huzuruna da bu fetva gelse, kitaba, sünnete, icmaa muhalif olursa demişti ya, değiştirir. Burada iki icmaa muhalif olduğundan dolayı üç talakı tek talakı sayma, sayma hükmü geçerli olmaz. Dolayısıyla o hükmü kaldırır. Der ki üç talak üç talaktır, üç talak tek talak yerine geçmez diye orada onun diğer adamın vermiş olduğu fetvayı kaldırır, ona itibar ettirmez. Devlet olarak bunu yaptırır. Vicdanı olarak da bu bizim vicdanımızda böyle olması gerekiyor. E şimdi İslami bir devlet yok. Boşanma meseleleri resmiyete bakıyor. Ağızdan çıkan söze çok itibar edilmiyor. Devlet boşarsa boşanmış sayılıyor. Boşamazsa evli sayılıyor. kırk sene birbirlerini görmeseler de devlete göre evli sayılıyorlar. İstersen dine göre milyon kere boşa karıyı, devletin resmi nikahı duruyorsa hala benim karım diyorsun. Halbuki böyle bir şey yok yani. Mümkün değil. Burada ne olacak şimdi? Ben şimdi ne yapıyorum? Ben işte falanca ismi lazım değil, adamın içtihadıyla amel ediyorum. La o adam kim? Necasetin teki yani. Adam bile değil. Ona adam demek bile adama hakarettir. Pisliğin önde gidelim. Koskoca Hulefai Raşidi'nin, sahabenin icmaını bozmuş. Tabi'nin icmaını bozmuş. Teba tabi'nin icmaını bozmuş. bin dört yüz yıldır gelen icmaı bozmuş. İtin birisi fetva vermiş. Sen de kalkıp onunla amel edeceksin. Sen kime inanıyorsun ya? Sen Hazreti Ömer'e mi inanıyorsun? İbn-i Teymiye'ye mi inanıyorsun? Açık söyleyeyim ismini. Hazreti Ömer'e mi inanıyorsun? İbn-i Teymiye'ye mi inanıyorsun? Hazreti Ömer mi daha güzel isabet ederdi verdiği fetvasında? İbn-i Teymiye denen sapık mı isabet ederdi? Bir düşün bakalım. Kime değer veriyorsun ona göre seç. Biraz Allah'tan korkmak lazım ya. Senin karşısına koyduğun adama bir bak ya. Sahabenin icmanın karşısına koyduğun adamın ne idüğü belirsiz İngiliz casusu bir insan ve sonra onun fetvasıyla amel edeceksin. Ve diyeceksin ki ben dinimi yaşıyorum. Hadi oradan ya. Ne dini ya?